Hayırlı günler arkadaşlar. Kahvaltılık sos yapıyorum. E, Lütenitsa. Şöyle domatesleri doğrayayım. Domatesleri e, közlemedim arkadaşlar. Sadece patlıcanlı biberi közledim. Sarımsak var. Sirke, yağ falan var. Hepsini karıştıracağız inşallah. Yavaş yavaş patlıcanlarımı soymadım daha. Balkan kahvaltılık sosu bu. Blender'dan da geçirebilirsiniz. Ya da biraz diri istiyorsanız çekmeyebilirsiniz. Arkadaşlar domatesi doğradım. Çektireceğim şimdi. Köz tadı sevenler buna bayılacak, emin olun. Çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar soydum. Şimdi doğruyorum. Domatesi birazcık ocağa koyayım, kaynasın. Blender'dan çekilecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kıvam bu şekilde. Çok güzel olmuş tadı. Böyle kavanozlayalım şimdi.
Arkadaşlar, kahvaltı sosum bu şekilde son hali. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok sevinirim.